Çay içmeyen, kahve isteyen?
Ya fark etmez, hepimiz içeriz ya. Bir şey al yeter.
Sıcak su bile olsa yeter.
Aynen, sıcak su bile olsa yeter. Şimdi nereye gidiyor son karar?
Bozda.
Bozda.
Oldu
İyi. Zaten şuradan döneceğiz. Ben bir benzin alırım. Ondan sonra gideriz.
O zaman şelale çıkarız.
Oğlum bak oraya çıkarız. Çayımızı içeriz.
He.
İki manzara muhabbet ineriz. Ondan sonra kim nereye gitmek istiyorsa sırayla bir oraya gideriz, bir oraya gideriz.
<laughs>
Vakti olmayan var mı? Yok.
Hepimiz boş adamlarız sonuçta. <laughs> Sen niye her şeyi mor alıyorsun? Telefon da mor galiba.
Yok, telefon kırmızı. Bu da kırmızı.
Bu kırmızı mı?
Kırmızı mı?
Sen kırmızı.
Dayı sen renk körü müsün?
Galiba. He. O ne?
Ondan sonra bak.
Ha.
Ya hayır hayır hayır, onu görmeyelim. <laughs>
Onu merak ettim.
Hayırdır kardeşim, neyini merak ediyorsun? <laughs>
Şimdi neydi şey?
Bak şimdi karantina marantina olayları var. Saçlarına dokunuyor. Dikkat et.
Murat Göğe bakan mı? Kimdi bu?
Murat Kekilli. <laughs>
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Güzel Kekilli geliyor onu deyince aklıma.
Şöyle falan yapsam bayan...
Sen çok yanlış yerlere gittin. Ya bu konu niye buraya gidiyor? Bak cidden Murat Kekilli kardeşim.
Abi çok masum ya. Çok masum değil mi?
Kardeşim Murat Kekilli'ye benzemiyor mu?
Çok masumsun ya.
Aynısı ya. Murat Kekilli. Aç bak.
<laughs> Burada da Barış Manço.
Yaz dostum.
<laughs> Adam unisex.
Adam herkes bin bir surat.
Her şeyi kullanabiliyorsun.
<laughs>
Haydi başlayalım abi. Bugün 10 numara makineler var. Artık CC'ler yükseldi abi, ben size diyorum. Düşük CC takılmıyoruz artık. Şimdi millet diyecek ki egoist. Halbuki egoistlikte hiçbir alakası yok. Sadece şaka yapıyorum. Var ya, yemin ediyorum ceza yazacaklar bak. Evet gençler, başlıyoruz. Yanımızda ZX10R 650F SC egzozlu. Gaz alayım kardeşim. Üh! Benim fıstığım CBR 250R. Yanak alayım. Bir tane Tracer 900 GT'miz var. Beraber gazlayacağız. En yakın sürede sana da bekliyoruz. En yakın sürede sana da bekliyoruz. Artık büyüt bence.
İnşallah inşallah. Allah kazanç versin.
<laughs> Bak traction girdi, gördünüz mü? Ekranda yanıp söndü. Buranın asfaltı birazcık kayıyor.
Binlik. Evet. Seni deler. Çalışmıyor. Evet. Dalga konusu olduk kardeşim. 4 silindir aldık, hala yaranamıyoruz. Makineler ilik. Oğlum dönüyoruz dönüyoruz. Ya millet niye gaza geliyor ya? Abi yırtıyor yırtıyor. <laughs> Of of. Vallahi gök gürülüyor sanki. Devam. Eskişehir gecelerinde online'ız. Özlendik mi? Özlenmez miyiz be? Bak normalde benim makinenin kırmızı rengi hoşuma gitmiyor ama 650F'e kırmızı çok yakışmış. Yani ilk defa canlı görüyorum. Daha önceden 2015 modeli Fireblade'ini görmüştüm, onu beğenmemiştim. Bakın sosyal mesafeyi koruyoruz arkadaşlar.
Abi vallahi kafayı yedim ya. Bir de bu sokağa çıkma yasağı geldi ya. Yani evde resmen kudurdum. Çok şükür bugün artık deli zıpkın mı diyeyim, serseri mi diyeyim, motorcu kardeşlerim mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama hepimiz sıyırdık abi. Dibine kadar hem de. Ne oldu?
Arada kameraya bakın da göremiyorum ya.
He, size bir flyby çekelim. Bence güzel olur. İleride duble yol var ya. Orada bir yerde ben durayım. Flyby alalım. Siz böyle geçin. Tamam. Beni takip edin, ileride dururuz.
Sen gazla, biz gazlamıyoruz.
Tamam. Oğlum çok karanlık lan. Evet gençler, size flyby şansı hem de Eker farkıyla. <laughs> Evet, yırtarak geliyor, yırtarak. Abi ne geldiği de belli değil ki. Woo! Woo! Çok iyi abi, çok iyi. ZX10 fena ya. Okey. Eker farkı tabii ki her zaman önünde durur kardeşim. Yes.
Burası mı? Daha ileri gider mi?
Fark etmez ya, yeter bu kadar da.
Tamam, sen önden git. Sen önden git.
Yok, ileriye doğru gidersen bu manzarayı göremezsin. Dönüyor yol. Yol dümdüz oluyor.
Gürültüden anlamıyorlar ki birbirlerini. Ya herkes durduğu yere bıraksın işte ya. Nerede duruyorsa motor. R25'i unutmadık. Evet gençler. Böyle açıkta veda etmek de varmış sizlere. Bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bak ben ne dedim, bir zindan gibi olacak bura dedim, değil mi?
Bir şey olmaz ya, erkek adamız. İttireyim mi kardeşim?
Kaldım şu an.
Aa!
Bak herkes flash açsın. Bir kişi de fotoğraf çeksin.
Fotoğrafa gerek yok. Aşağı inince çekeriz. Hayırdır? Kim getirdi bunu? Bitirmiş. Alkole hayır diyoruz, kamu spotu veriyoruz.
Alkolsüz yaşayamam.
Neyse videoyu kapatalım. Videonun burada sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle grupla video istiyorsanız mutlaka beğenin, abone olun. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.